Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel manzarayı size göstermeseydim olmazdı herhalde. O kadar çok sevindim ki sevincimi sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Çok şükür bu sene sonunda karı görebildik. Rabbim devamını getirsin inşallah. Çünkü bu ayda yağması çok önemli. İnşallah daha çok yağar. En az yarım metreye kadar yağmasını isterim. Baksana her yer adeta beyaz perdeye bürünmüş gibi. Çok güzel bir manzara olmuş arkadaşlar. Rabbim can sağlığıyla içinde yaşamayı, eğlenmeyi ve e, hasatını almayı nasip etsin inşallah cümlemize. Çünkü kar gerçekten her şeydir. Karda, yağmurda. Toprak için, iklim için çok önemlidir arkadaşlar. Köye ilk taşındığım sene hiç kar yağmadı. Ve o sene ciddi anlamda kuraklık vardı. Ne bir bahçeden sonuç alabildik, ne bağdan sonuç alabildik. Hiçbir şeyden verim alamadık arkadaşlar. Su sıkıntısını çok fazla o sene çekmedik aslında ama e, öbür e, açıdan domateslerimiz hepsi has- hastalıklıydı. Hiç gelişmediler, gelişenler de hastalıklıydı. Yani açıkçası o sene özellikle bahçe konusunda hiç verim alamadık. O yüzden hani kar ve yağmur olmazsa olmaz. Rabbim iklimleri değiştirme, değiştirmesin inşallah. Bu şekilde e, iklimleri yaşamayı nasip etsin cümlemize inşallah. Çok güzel ağaçlar çok güzel görünüyor. Ama şeyden dolayı, sisten dolayı e, telefonda çok fazla net göstermiyor. Gördüğünüz gibi bizim çardağımız da gayet güzel tutmuş. Çok şükür Rabbime şükürler olsun. Bu sene gerçekten ne yağmur yağdı ne kar yağdı. Hiç kışı göremedik. Hava bildiğin güllük gülistanlık geçti. Çok şükür bu ay bitmeden Rabbim görmeyi nasip etti.
Bir tane çam ağacımızdır. Bir tek o yeşil. Tabii o da şimdi beyaza bürünmüş. Bizim köyde pek çam ağacı yok. Hatta bizim yörede daha yeni yeni ekiyorlar. Yeni yeni çıkıyorlar. Bizim genelde meşe ağaçlarıdır, dut ağaçlarıdır, armut ağaçları. Yani daha çok meyve ağaçları var. Ormanda bizim sadece meşe ağaçlarımız var. Ormanlarımız e, çamdan çok meşe ağacıyla kaplıdır. Hani batıda bildiğim kadarıyla daha çok e, çam ağaçları var. Eğer yanlış değilsem. Ama bizim doğu tarafta, Diyarbakır'da, e, Muş'ta, yani Doğu Anadolu bölgesinde tamamen meşe ağaçları mevcuttur. Çünkü zamanında biz yapraklarını kesiyorduk, hayvanlara topluyorduk yaz aylarında, sonbahar aylarında. Eylül, Ekim ayları topluyorduk. Şimdi de toplayanlar var ama bizde artık çok fazla toplanmıyor. Daha çok orman olduğu için çok fazla toplanmıyor. Zaman zaman gidip getiriyorlar. Ee, motorlarla getirip buzağlarına falan veriyorlar, ineklerine veriyorlar. Ama eskisi gibi değil. Eskiden biz gidiyorduk, topluyorduk. Babam kesiyordu. Biz de topluyorduk. Sonra çölde, nasıl desem ismini bilmiyorum. Kürtçe kıdas diyorduk. Kıdas yapıyorduk. Sonra kış aylarında da böyle atlarla, eşeklerle taşıyıp hayvanlarımıza veriyorduk. Eskiden hayvanlarımız vardı. Keçi, koyun. Şimdi sadece inek besliyoruz ama o zaman keçi ve koyun da besliyorduk. Tabii o zamanlar çok da zordu açıkçası. O zamana göre şu an son derece köyümüz e, rahatlığa kavuşmuş. E, o şekilde arkadaşlar kısa <laughs> bir sohbet etmek istedim sizlerle. Köyümü ve geçmişteki yaşantımızı birazcık anlattım. Umarım sıkmamışımdır sizi. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecek inşallah. Allah kısmet ederse bugün tatlı yapmayı düşünüyorum. Eğer yaparsam onu da paylaşırım. Şimdilik hoşça kalın.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben bu videoyu depremden önce çekmiştim. Tabii hepiniz gibi ben de depremden habersizdim. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Tüm ülkemizin başı sağ olsun. Allah ölenlere rahmet eylesin. Kalanlara da sabırlar diliyorum inşallah. Bu videomu önceden çektiğim için paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, bayağı bir videom birikmiş açıkçası. Ee, artık hani zamanı da geçiyor. Deprem döneminde paylaşmak istemediğim için ee, zamanı da geçiyor. O yüzden hepsini bu aralar üst üste paylaşabilirim arkadaşlar. Ee, şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, sevgiyle kalın inşallah. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içli köfte yapmayı düşünüyorum. Ben yaparken biraz bol yapıyorum. Benim köfteliğim zaten karışıkmış. Ben dedim belki bu ufağıdır, bir de kısırlık ayrı ekleyeceğim ama zaten karışıkmış. Kısırlık eklememe gerek yok. üç bardak şey pardon üç kase yeterli olur. Çünkü ben her zaman yapmıyorum. Yaptığım zaman da biraz çok yapmak istiyorum. Benim oğlum da Diyarbakır'da, evde değil. Malum sömestr tatili, tatile gitmiş oğlum. O yüzden onun için de biraz difrize atacağım. Allah kısmet ederse. Tuzumu da atıyorum. Ve suyumu ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Suyumu ekliyorum. Sobanın üstünde sıcak su vardı. O yüzden ben onu kullanmak istedim. Kettle'a koymak istemedim arkadaşlar. Birazcık daha ekleyeceğim.
Ve bu şekilde ağzını kapalı olarak yarım saat falan bekleteceğim. Evet arkadaşlar, soğanlarımı doğramaya başlıyorum. Robottan geçirmek istemiyorum. Çok sulanıyorlar. Geçenlerde robotla yaptım. Sonra karnıyarık yaptım. Eşim hiç sevmedi. E, soğanın biraz böyle iri olmasını istiyor. Biraz böyle dişe gelmesini istiyor. O yüzden dedim karnıyarıkta sevmemişse muhakkak e, içli köftede de sevmez. Ondan dolayı elle doğramak istedim arkadaşlar. Sonra gene bir bıçakla üstünden geçeceğim. Dediğim gibi eşim biraz böyle dişe gelmesini istiyor. O yüzden çok fazla ufak doğramayacağım. Evet arkadaşlar, soğanlarımı doğradım. Şimdi bunları köşeye alacağım. Şimdi de kavurmamı doğrayacağım. Çünkü evde kıyma yoktu. Biz genelde kış aylarında kavurma yaptığımız için kavurma ekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Kavurmamı da hepsini doğradım. Hazır hale getirdim. Çok fazla yağ eklemeyeceğim çünkü kavurmam da zaten yağlıdır. O yüzden fazla eklemeyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımın pişmesi yeterli. Kavurmamı da daha önceden doğramıştım. Ve şimdi onu da ekliyorum. Dur, yavaş yavaş ekleyeyim. Dökülebilir.
Aslında salça eklemeyi unuttum ama neyse. Önceden salça eklemem gerekiyordu. Maalesef unuttum. Oğlum oyun oynuyor.
Kapı kapı kapandı.
Birazcık kimyon ekliyorum. Birazcık karabiber ekliyorum. Birazcık siyah pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Gene bir tatlı kaşığı kadar e, pul biberi ekliyorum. Kırmızı pul biber. Biraz da toz biber ekleyeceğim ama toz biberim hazır. Ben bu sene elde yaptım. Eldeki gerçekten tadı da rengi de muhteşem. Ama önce bunu kullanacağım. Bu bitsin. Hayırlısıyla sonra onu geçeceğim inşallah. Çok yağlandı. Bu kadar salça yeterli olur herhalde. Salçayı önceden eklemem gerekiyordu. Ama unuttum arkadaşlar. Bence yeterli salçası. Çünkü çok salçalı sevmiyor eşim. Maydanozum da yoktu maalesef. Biliyorsunuz köyde yaşıyorum. Komşuya da sordum. Onlarda da yoktu. Markete sorduk. Orada da kalmamıştı. Market bizde biraz uzak ama olsun. Mecburi olduğu zamanlar e, çocukları gönderiyoruz.
Bir kilometre falan var uzaklığı. Yani yayan arabayla tabii çok kısadır da arabamız olmadığına göre. Evet arkadaşlar, yeterli. Maydanozum olsaydı tam bu aşamada onu da eklemiş olurdum. Ama maalesef olmadığı için bu şekilde soğumaya bırakacağım ve hamuruma geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumun başına geçtim. Şimdi onu yoğurmaya başlayacağım. Umarım güzel bir hamur olur. Annem bir tane yumurta da ekliyordu. Ee, birbirine daha iyi yapışması için ben de ekleyeceğim. Hatta annem bazen de biraz un da ekliyordu. Patlamaması için. Ama ben hamurumun e, gidişatına bakacağım. Eğer güzelse una gerek kalmayacak. Güzel açılırsa hiç gerek duymayacağım. Evet arkadaşlar, hamurum yeterli. Yine de bir deneyeyim. Evet, gayet güzel açılıyor. Bu şekilde.
Çekmeyeyim. Nazar.
Yok, krem hazır değil. <laughs> Tamam.
Tamam.
Evet, oğlum da artık annesinin video çektiğinin farkına varmış. Anne hazır mı diyor. Video çekelim mi diyor. Ben bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Böyle.
Oku. Four. T.
Çok doldurunca güzel kapanmıyor.
Ne indin? Oyunu.
Sen indirmişsin.
Öyle.
Sen sen. Sen. Sen indin. Sen.
Nedir? Dostum, şuna bak. Bana yaptıkları en güçlü iki silah getirdiniz. elli beş. elli beş biraz yüksek. Oo. İşte bu. Evet. Alkış. Yok mu Arttıran. Amerika'da her gün binlerce kullanılmayan ürün açık artırmalarda satılıyor.
Satıldı.
Satıldı beş yüz dolar.
bin yüz elli dolar.
Bu müzayedeler ne aradığını bilenler için büyük bir iş kapısı haline gelebilir.
Bunu bir hayli büyük yapmışım.
elli bin dolar.
Anlaştık. Ben Alan Hart.
Ve ben Tom Jones. Biz antika avcılarıyız.
Bizler antika avcılarıyız. Ülkeyi dolaşıyoruz. Unutulmuş şeyleri satın alıyoruz.
Ve bu işte en iyiyiz.
Kapı açıldığında değerini belirlemek için saniyelerimiz var.
Bu harika. Teklifi yap.
dört yüz dolar. Ve müzayedeyi kazanıyoruz.
Satıyorum.
Satıyorum.
Sattım.
Şuna bak.
İşte bu.
Bulduğumuz ve
Evet. Sattığımız şeylere
inanamayacaksınız. beş bin yüz dolar.
Anlaştık. Ve ne kadar eskiyse o kadar pahalı. Alan, başardık. Alaska'dayız.
Bunları biraz büyük yapıyorum çünkü oğlum beni yedi resmen.
İçeri çek dostum. Dağlar, güzel ağaçlar, temiz hava.
Dedim lazım değil, büyük olsun ki erken bitsinler.
Buraya gelmeyi çok istiyorum. Alaska harika bir yer.
Ama tüm bu yolu ayı avlamak ya da balık
Görmemişim onları. İyi güzel. Allah sohbetinizi artırsın. Ne diyelim.
Evet arkadaşlar, köftelerimi bitirdim.
Çocuklar ne yapıyorlar da iyidir.
Şimdi kaynatmaya başlayacağım inşallah.
Küçük enişte ne yapıyor? Ee, hava nasıl? Yağmurdur, yağ, kardır, nedir? Ee, Emre gittin?
Evet arkadaşlar.
Gitmemişsin de oraya.
Evet arkadaşlar, daha olmamış tam. Köftelerim üstüne çıktı mı o artık yeterli demektir. Ben açıkçası dakika falan tutmuyorum. Ben o şekilde anlıyorum. Bir de annem de hep şey derdi. Çıkarttığın zaman böyle çık çık diye ses çıkarıyor. Çok böyle yavaş bir ses çıkıyor onlardan. Öyle dedi mi bil ki hani artık haşlaması tamamdır, pişmiş demektir. Ben de o yüzden on gibi yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzeye çıkmaya başladılar. Böyle. Bu da yüzeye çıkmış. Çok şükür hiçbir şey olmadı. Çatlama falan olmadı.
Aklınızda mı?
Tereyağımı eritiyorum.
Evet, aynı küçüklükleri görüyorum. Sevdiği zaten hep rüyamda görüyordum ben. Evdeler miydi o gün? Diğerleri?
Evet arkadaşlar, köftelerim hazır. Şimdi de tereyağımı üzerine böyle gezdiriyorum. Aslında normalde birazcık pul biberi de içine ekliyordum ama bugün eklemedim. Bilmiyorum neden eklemediğimi de bilmiyorum ama unuttum aslında. Ondan dolayı arkadaşlar. Evet, bu şekilde köftelerim hazır arkadaşlar. Bir de onların inceliğini de göstermek istiyorum. Ay, bu şekilde gayet de ince olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ekranda nasıl görünüyor bilmiyorum ama bu yuvarlaklarını da göstereyim. Onlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, inceliğini de size göstermek istiyorum. Böyle gayet de ince olduğunu düşünüyorum. Bir de yuvarlak olanı, o da bu şekilde. O da gayet ince. Ve şimdi sofraya gidiyor bunlar. Dışarıdaki kar manzarasını da size göstermek istedim arkadaşlar. Daha yeni ezan okudu. Hava daha kararmamış. Çok güzel kar yağıyor. İnşallah devamı gelir. Biraz zor oluyor ama olsun. Dün de bayağı bir yağmıştı. Hepsi eridi. Şimdi tekrar yağıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burası da benim mutfağım. Eşim telefonla konuşuyor. İçeri gittiğimde kapatacağım.